Merhaba, ben İbrahim Enes. Cumhuriyet İlkokulu'nda okuyorum. Bisiklete binmeyi ve legolarımla oynamayı çok çok seviyorum.
Benim adım Şevval. Cumhuriyet İlkokulu'na gidiyorum. Resim yapmaktan hoşlanıyorum.
Benim adım Fatih Eymen. Cumhuriyet İlkokulu 2C sınıfına gidiyorum. Robot yapmayı, kitap okumayı, resim yapmayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Meva. İller Bankası Cumhuriyet İlkokulu'na gidiyorum. Kitap okumayı ve yürüyüş yapmayı severim.
Merhaba, ben Poyraz. Cumhuriyet İlkokulu'na gidiyorum. Resim yapmayı çok seviyorum.
Benim adım Eylül. Ben Cumhuriyet İlkokulu'na gidiyorum. Hikaye okumayı seviyorum. Resim yapmayı seviyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamayı seviyorum.